Günaydın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Haydar Bey'in kuşu boz erkek yavru herhalde.
Bence dişi.
Neyse, dişi erkek fark etmiyor. Buyur kardeş, kaldır. Kuşların içinden kaldırıyor arkadaşlar. Kuşların içinden kaldırdı mı artı altı puanla başlıyor.
Hadi bakalım.
Evet, başarılar kardeş. Allah yardımcın olsun.
Teşekkürler. Geçmiş bayramını kutlarım herkesin.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederiz. Üç takla.
Bir metreye girdi kral. İnmezse.
Evet, kuşların içinden kalktı. Bir sefer hemen yaptı arkadaşlar. Çalışkan bir kuş arkadaşlar. Evet.
O on dakikası var değil mi? Eğer on dakika içinde inerse ondan kalkar. Görünüyormuş ama abi la. Hmm, burayı görüyorum. İşte bu bak yüksek mi yaptın dedi değil mi? Ağaçların altında. Bildiğin çıkıyor. Bildiğin gibi.
Beş takla maşallah. Saate bakalım. Evet, kuş beş dakikada iki tane oldu. Kaç dakika oldu ki aralarında?
Abi iki dakika. İki dakikada bir daha girdi.
Maşallah güzel gidiyor.
Sen beş takla yazdın abi.
Hı hı. Şeyleri şey, hı.
Arttı takla beş. Teminki on beş. Bu otuz. Bu temiz otuz var arkadaş. Tamam mı kardeşim? Sen bunları ben yaparım. Takla yazdın mı sana?
Tamam abi.
Onların geri sen metrajı onu yap.
Ben hallediyorum abi. Gel abi sen.
Onu değerli şey aralarına iyi bak. Kalış mesafesi.
Tamam aralarını. Hı hı.
Hı.
Kalış ayarlıyoruz abi.
Ona bak.
Gözlüğü nereye koyduk? Yok sabah sabah bir sürü yazan var.
Haymana kırası, Haymana kırası gibi oluyor.
Kalkmış milleti kaldırdın Haydar Bey. Tehlikeli kuşçusun, kurban oldum. Kuşların içinden kuş kaldırıyor adam ya, helal olsun. Emirhan Şahiner, Burhan Atasayar.
Ne anlarım, ne anlarım.
Basri Kulu günaydın Basri, aferin kalktın mı lan? Burhan kolay gelsin diyor.
Lastiğe kuş kaldırdı.
Evet Burhan Karagöz de kalkmış, helal olsun lan.
Arabanın anahtarını ver de şuraya alalım.
He?
Arabanın anahtarını ver de şuraya alalım. Otobüs oradan dönemez.
Alacağım ben, şöyle alacağım. Şu masayı biraz yakın alacağım. Çok uzağız ya.
Bir oraya girmeyelim ya.
Çok uzak abi burası.
Ürküyor mu kuş?
Kuş her taraftan giriyor.
Evet güzel fışkıran bir yavru arkadaşlar maşallah. Temin otuz metreyi temiz yaptı. Halil de geldi zaten.
Girdi. Çıktı. Ve Orta Doğu Balkanların en acımasız hakemi.
Bastı kuş havada.
Seni diskalifiye edeceğim bugün Haydar.
Sefa Ünsal.
Halil abi günaydın.
Selamünaleyküm. Merhaba günaydın.
Hoş geldin kardeş.
Hayırlı sabahlar abi.
Burhan Atay kuş sahibine başarılar. Sağ olun kardeşim.
Girdi.
Evet.
Çok güzel girdi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Gel, gel abi gel.
Çok alçak girdi abi.
Devam et. Bir metre mi?
yedi takla.
Bir metreye girmiş kral.
yedi takla.
Yedi takla.
altmış metre.
O kadar sonra.
Diskalifiye edeceğim. Aşağı mı gidiyor? Ben eve gideyim de uyuyayım ya.
Çok alta girdi abi.
Bak stres kötü bir şey. Bir gün şurada kalpten gideceğim ya.
Ben de kendim
Kardeş kalbini güçlendir ya. Kalpten değil bu.
Vallahi bir gün şurada kalpten gideceğim.
Kalp güçlendirme bu. Sen artık kalbin daha iyi oluyor.
Benim çayma bir şey çizeyim ya. Abim benim.
Lan ne bakımlı köpekler lan.
Yapmadım bak saplıyor ki.
Ha yaptın mı?
Arda e, Arda hemen saplayınca şöyle kaçtı.
Onların puanı
Evet geldi kuş gene. Kuş kuşların içinden kalktı arkadaşlar.
Evet abi komple bak.
Tamam.
Kuşların içinden kaldırdı.
Arda sapladı. Kalktı hemen uçan uçan kalktı sapladı onu.
Güzel bir kuş arkadaşlar maşallah. Güzel fışkırıyor. Hoş git benim arabaya işeme sakın. Yürü. Yürü. Kara köpek iyi olmaz lan sabah sabah. Git başımıza.
Ben bu e, oyunumuz oradayken sen bu
Lan
Değil mi abi?
Üç geçerli seferi var arkadaşlar. Güzel kuş maşallah, iyi fışkırıyor.
Belli mi?
Fışkırması güzel.
Çok iyi oldu.
Şu montu giyek, üşüdük ya. Allah'a üşüdüm ha.
Tamam ben gireceğim bakamam.
Anam anam anam.
Bana her dayı diyorum.
Bana ben kuvvet koyacağım.
Cafer abi o da gitmiş yanına koymuş. O sen gönderdin. Ben sana yanına mı gönderdim?
Uçuruyor mu abi?
Evet geliyor arkadaşlar.
Biz buradayken attıydık. O kadar zor. Öyle mi?
Desene abi o kadar ayakta olabilirsin.
O da sağlam.
<laughs>
Bir de bunlar kulak arkası değil mi? Kulak arkası var şimdi.
Köpek git. Git köpek git.
Sen bana bulaştırdın. Açıyı gönderir misin?
Şuna bak. Dünyanın hiçbir yerinde sabah altıda giden hakem heyeti yok biliyor musunuz?
Yan. Yan.
Beşte yollara çıktık ya. Mehmet Kuşçu sağ ol kardeşim. Berlin'e selamlar.
Hacı abi sen.
Evet arkadaşlar, Haydar Bey zaten şu anda birinci, kendini geçmek için uğraşıyor. Kendini geçmeye çalışan tek yarışmacı bunu gördüm. Şu anda kendisi şu anın birincisi. Daha bir tane daha uçuracakmış da kaçıyoruz biz. Uçurma yok. Başkasına sıra.
Değil.
Baştan ayarladım ya.
Bunlar hayalleri var.
Değil mi?
Ya bu yavru bir şey bunlar oturuyor ya.
Değil mi?
Bu çok iyi.
İnşallah yapar abi ya. Keyifli de var.
Evet İsmail Bey de geldiler.
Bana bak şimdi. Kuşu kaçırmış arkadaş.
Kısa bıraktık bu sefer arkadaşlar. Bir direkte bıraktık.
Bunu on beş metre ve üstü gidenler veya bir önceki seferi on metrenin üstü olursa bunlar yazılıyor.
Tabii.
Üst bağlama ve sefer zamanlaması.
Başkan şimdi bir dakika, şimdi bir itirazda bulunabilir miyim acaba?
Tabii.
İlk geldiğindeki şu fişek yedi taklalı yirmi beş metre mi? Diğer hakemlere de soralım.
Hangisi abi?
Halil Başkan ilk geldiğindeki yedi taklalı fişek yirmi beş metre mi? Yol yakınken söylüyorum.
yirmi beş otuz arası. yirmi beş otuz arası.
yirmi beş otuz arasıydı.
Çünkü şey çap çıkışı var ya.
Aramızda karar verdik zaten, tek başımıza
Yatırdı ya.
Çap çıkışı var.
yazmadık.
Haydar abi orada yatırdı ama.
Yatırdığını mı almadınız?
Yani yirmi beş.
Yani biz de dedik yani otuz var ama şurayı geçtiği için şurayı
Şuradan aldıktan sonra yatırarak gitti.
Oğuz Bayır, Bozlak diyarı, günaydın.
Benim hakkım önemli değil de kuşun hakkını yemeyin ya.
Aleykümselam, günaydın.
yemeyiz kardeş. Hakkını niye yiyelim kuşun senin ya?
Vallahi bak ben, vallahi benim hakkım hiç önemli değil. Ama kuşun hakkını yemeyin yani.
Senin hakkını yeriz, kuşun hakkını yine yemeyiz.
Hoş geldin abi.
Benimki değil. Ben razıyım.
Yok canım, seninkini de yemeyiz, kuşunkini de yemeyiz.
Günaydın abi. Nasılsın abi?
İsmail Bey günaydın.
Günaydın abi. Ne yapayım? Ne kadar varsa kalabalık.
Hemen geldik abi.
Çayı da iki demliğe de yok otur otur.
Abi gel otur abi. Otur otur abi.
Abi hoş geldin.
İyi.
O zaman nasıl ya?
Bu adam dün cuma iyiydi.
Hava, hava iyi gitti mi? Hava iyi gitti mi yani, hava durumu diyorum, rüzgar.
Sabah iyi, akşam kötü.
Abi bu o sabah. Bu saatte de aslında
Atıştan beş puan alınıyor.
Nasıl?
Atıştan beş puan alınıyor herhalde.
Yok, atıştan elli metre üstünce başlıyor.
elli metre üstü mü?
Tabii. elli metre.
Benim arabaya işeyecek, işemeye de kafaya taktı.
Yok, o yapmaz onu herhalde.
Abi şimdi sabah ya.
Metrece tam puan alıyor.
Çok terbiyeli mi bu?
Yok, cins, cinsiyetimiz
Niyeti orada. Çünkü bizim orada araba köpek çok ya.
kaç metre giderse kanat sesini o kadar alıyor.
cinsiyeti müsait değil.
Öyle mi?
Ha, avrat mı o?
on beş, on beş değil mi? Bir buçuktan gidersin. yirmi
Yazık ya.
Çok sesli de yirmi metre gidiyorsa az sesli de öyle saçmalık mı olur ya?
ise ikiden gidersin. Yani
Yıllardır böyle, şimdi mi aklına geldi baba?
Başkan?
Ne oldu?
Kanat sesi kaç metre giderse o kadar mı puan alıyor?
Metraja göre tabii.
İyi de şimdi on metre giderse ee, bir puan alacak.
Bir puan alıyor. yirmi metrede iki puan alıyor. otuz metrede üç puan.
on metre gümbür gümbür giderse
otuzun üstü. Ama dördü kime vereceğiz kardeş? Şimdi on metre giden kuşa üç puan nasıl vereceksin gümbür gümbür?
hayır, dördün, dördü kırk metre ve sesli yapması lazım. Dördü kırk metre ve sesli yapması lazım.
He?
Dördü.
Anlamadım.
Dört puanı.
Tabii kırk metre ses.
Tabii.
kırk metre ve sesli yapacak.
otuz metre falan giderse de alır. yirmi beşin yazıyor zaten yirmi beşin üstü diye bak.
otuz giderse nasıl alacak o? otuz giderse nasıl alacak ya?
Bir. İki, üç.
Maşallah.
Yukarıdan aldım ben de.
otuz giderse kırkı nasıl alacak? dördü.
otuz giderse dördü alıyor.
Alamaz ki.
yirmi beşin üstü giderse alıyor.
Ha, yirmi beşin üstü
Dört takla sesi altı
yirmi beş üstü gidecek.
giderse.
yirmi.
Enteresan.
yirmi.
Çok enteresan olmuş yani. Kuş yirmi metre sessiz soluklu oynamasıyla yirmi metre sessiz oynaması arasında hiç fark kalmamış.
Ona göre.
Toplantıya çağırdık, gelseydin sen de fikirlerini verirdin.
Ama Aydın abi kanat sesi sessiz kuş aynı puan alamaz ki abi. Vermiyoruz ki aynı puan. Nasıl aynı puan veriyor?
Aynı puan nasıl alacak? Alır mı ya?
Kanat sesini kesiyoruz ki sadece sessiz.
Ana sesi bir buçuk alır, bir alır.
yirmi metre ise kuşun.
Tamam sessiz olduğu zaman sesini
Bir alıyor kardeş.
Sessiz değil, az sesli,
kesmiyorsun abi, kanat sesini kısarsın.
Ama bir
az sesli.
O da bir alıyor.
Kısıyorsun sesini abi. Bak geçmiş puanlamalara bak abi, takip et abi.
o sessiz kuş uçurmadığı için bilmiyor. Sessiz kuş uçuranı
Sadece sessiz kuşlar nasıl kısmıyoruz öyle kısıyoruz abi.
Ahmet Köyü.
Ben çok iyi hatırlıyorum abi. Karşıya geçiş şarkı yazdığımızı çok iyi hatırlıyorum yani.
Hayırlı sabahlar kardeşim. Sana da sağ olasın.
Tam tam sessiz kuş fişekten puan almıyor ayrı da az sesliyle çok sesli
Mesela bak.
sesten de alıyor. Sesten
Bak misal
arasındaki fark nedir?
de kısıyor.
Çok farklı var.
yanlış anlama. Bak ben gördüğümü söylüyorum. Bak bahsi kulu var ya kuş uçacak ben olurum olmam. Yemerim bak kuş şakırdağına bak kuşun bak. Nasıl şakırdaklı misal.
Yazık o kuşa da yazık.
Misal. Acayip şakırdaklı.
yirmi metre, eğer kuş yirmi metre oynarsa çok sesli kuşa yazık.
Bak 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 bak.
Hemen girdi mi kaldı Vallahi.
Direkt olan puan.
Ha.
Diyorum hemen arada hemen hemen baktım kaçırmam dedim.
Yok ya. He.
Baktım arada saplayacak hemen şeyleri boş geçtim ve şuradan devam ettim.
Abi.
Abi
Var ekmek alacaktım vallahi fırında daha kapalı yok.
Ben diyordum arada dedim İsmail abi aradım dedim geri.
Hasan sana da hayırlı sabahlar kardeşim. Hasan Çelik. Güzel kuş arkadaşlar. Dört geçerli var. Bir tane daha geldi. Beşinci bir.
Altı.
Unutmadı herhalde.
Beş tane beş kuş bağlama var abi. Şurada atayım ben.
Hayırlı sabahlar kardeşim. Telden göremiyoruz kuşu ya.
Hem kalpimizden olacağız.
Ben sigaramdan.
Güzel gidiyor abi maşallah. Bence de maşallah. Elinde kalem tutma nasıl oluyor?
Ya başkan gel de sen tut şu kalemi ya. Gel sen gel ben kamerayı.
Ne oluyor ki? Ne o ki?
Dövüşeceğiz adamla ya.
Haydar hakem yanından uzaklaşın arkadaşlar. Hakem heyeti seyirci yanından uzaklaşsın.
Normalde başka bir yerde için
Kırmızı sarı kart göster. Sarı kart göster.
sadece bakıyor, söylüyor.
Haydar'ım serçe yavrusu şahin olur. Anlıyorum seni. Yaşadığımız için çok oldu.
Vallahi ağzım kurudu ya.
Ah, yarım metre, yarım direkle bir şey değişmez. Beş metre, üç metre bir şey. Serçeye yavru öyle gözük. Bana da hep minare gidiyor.
Yola kırılmaz sağlam.
Bunda ikisini diyorum güzel arabanın arkasına getireceğim bunları.
Ne yazdınız bunu arkadaşlar?
He. otuz metre yazdım abi.
İdeal. Normal.
Bir daha.
Hani sence kırk mıydı veya?
Yok.
Şöyle söyleyeyim. İsmail Bey sizce?
Yok yok otuz normal.
Benim yedi taklalı da
yedi taklalın da otuzdu.
Abi onda yatırdı ama.
Bak tab bu tarafı geçti kardeş.
yirmi beş yazdım.
E tamam işte geçti. O oyun da otuzdu. Biz otuza yine otuz dedik burada.
Aynen.
otuza bir şey demedik.
otuz da abi şeyi kesti.
E şimdi şu oyundan o oyun arasındaki farkı kendin gör işte.
Abi otuz metre çok yüksek bir şey ya.
Abi canım ya.
Tabii.
Kendin gör.
Onu kuş puanlanıyor ya. Diyorum la bura, bura diyorum nereye diyorum biliyor musun? Nereye yer değişmiş. Diyorum başka bir yerde mi kaldırıyorlar benim kuşu diyorum.
Nere? He. Bura uğurlu geldi ona ya.
Doğru gelmiş, komşu gelmiş elli metre.
Sabahın
Boş bardağı verdi, bir bardak su içeyim ya bana. Şunu bir kardeş boş bardak.
Ha alası geldi alası geldi.
Ben sana söyleyeyim gece nöbet bura mı sabah falan falan var da bu bir hafta olmuyor neden terk ettim abi.
Kuleye giderken çevirmediler mi?
Abi sen
Yabaniye aşık oldu kuş gidiyor lan.
dönüşte ta geldik bizim kuşların orada çevirmedik.
Kuş bizim kuş ya, dün geceden kalma.
Yok ya.
İsmail Bey.
Gök.
İsmail Bey kuleye gittik ya. Gittik geldik bir tane çevirmeye girmedik. Bizim bahçe var ya bahçenin sokağa girdik orada çevirmeye girdik.
Senin mi o kuş? He?
Adaş adaş. Anas.
Nasıl?
Anas.
Yapma lan. Dışarıda mı kaldı?
<laughs> Yok ya ya bit ya o ya.
Tabii.
Ya bir de mi ayırt edemiyorsun?
Gök kalkmadım sen gök dedin ha.
Geldin eline kalem alıyorsun ya bir ayırt edemiyorsun. Nasıl olacak?
Sana sana itimat ettim ha.
Aha girdi kuş. Atladı bu sefer de.
Oo. Aferin. Oo iyi ha.
Atlama puanı da alalım bu sefer.
Bir. İki. İki tam biraz daha.
Var ya.
Üç. Üç bağlama var. Telefon yok benim.
Atladı başkan bu sefer bak. Mesafe falan deme atladı.
Çok alçağa girdi o abi.
Heh.
Bu sefer atladı diyorum.
Abo. Bıraktığım yedi.
Atlama puanı vermiyor da.
Kaç takla?
Üç takla.
Bıraktığım yedi. Akşama bir abi.
Uzaydan atladı. bir metreye girdi. yüz metre gitti.
Aynen aynen.
Güzel kuş. Güle güle besle arkadaş, güzel.
Güzel güzel maşallah.
Hayvan güzel oldu mu hadi buna konuşsunlar. Araba konuşuyorlardı. Ne yazdınız bunu arkadaşlar?
otuz metre.
Lazım değil mi bunlara?
Heh?
otuz.
Arada araba geldi.
Araba araba başımıza bela ettin, neler yazdı. Yazan altı kişi de feyi meyi yok ha.
Abi bir de arayanlar var. Bırak şeyi de bir de arayanlar var.
Bakın arkadaşlar, adam demek ki bu işe emek veren de oluyor, uçuran da oluyor. Araba uçurdu birinci. Şu anda kendini geçmek için uçuruyor kuş.
Kuş çok güzel abi.
Güzel de maşallah. Güle güle beslesin.
Attı kuş ya.
on beş tane yapsa araba geçer.
Attı kuş ya.
Yazdım ya kardeş ya.
Yedi mi?
Ee,
Kaç üzerinde? İki üzerinde.
elli metre atarsa bir.
Sadece.
Tabii elli yüz metre de atarsa.
Kaç puan aldı şimdi toplam?
Ama totalde misal kuşun totalde kuşun yirmi tane
on sekiz puan aldı abi bir seferde.
Çok güzel puan.
atladı misal her saati yirmi puan.
Yani seferin zamanlamasından hmm, son bağlamadan hepsinden alıyor işte.
Bir atıştan sadece. Beni çok iyi bir puan yani.
Metrajlı kuşların avantajı bu.
Sadece sadece atış olarak düşünmek lazım. Taban takla bir, üst bağlama bir.
Bu son sefer beş mi oldu?
Şimdi araba alıyor bu dört beş puan,
Sefer sayısı yavaş. beş mi oldu?
Abi yok yedi oldu abi.
beş puan bu alıyor. sekiz.
yedi mi yaptı kuş?
Tabii yediği yaptı abi.
Maşallah yedinci seferi yapmış arkadaş.
Vallahi arkadaşlar kuş altıyı on geçe kalktı. on sekiz dakikada yedi seferi var.
on sekiz dakika yedi sefer geçerli.
Sebahattin abi gibi kalkacağım ben.
Kendini geçmeye çalışan adam. Hani kardeş çayın hazır değil mi?
Geliyor.
Beş puan gitti. Boşuna alttan kuşların içinden kaldırdım.
Hakemleri ben bir kontrol edeyim dedim.
Boşuna kuşların içinden kaldırdım kuş.
Hakemleri bir kontrol edeyim.
Ne yiyeceğini bakayım dedim dedi değil mi?
Baktım.
Kahve
Yok bence uyuyarak baksınlar.
Havadaki kuşun rengi boz arkadaşlar. Boz. Sabuni. Sabuni boz.
İstanbul'da sabun.
Bozlak, sabuni, boz. Herkes bir şey söylüyor işte. Basri Bey'in herkese selam var. Basri kulunun.
Kulu mu?
Herkesin sana selam var kardeş.
Kardeşim abi be kardeş. Abi benim o da, o da çok güzel. Ben abi biliyorum oyuna gelmeden kapını burada göremem. Ta ileride abi kuşa bakın abi.
Girdi Girdi.
Bir saat
Pislik yapmaz değil mi? Pislik yapmaz değil mi?
Yaparsa da canı sağ olsun.
Ödüm koptu ama temin valla.
Yaparsa da canı.
Sekiz kusurludan biriydi.
Neydi o meşhur senin sözün? İki kanat bir kuyruk.
O da şerefsiz bir kendi başına buyruk.
O da başına buyruk. Kuş bu her şeyi yapar.
Güzel yavrum. Güle güle besle kardeş. Güzel bir kuş seyrediyoruz arkadaşlar.
Maşallah iyi kuş abi.
Güzel maşallah.
Günaydın arkadaşlar, iyi bayramlar.
Her gün bayram deli, her gün bayram. Her gördüğünde bayram diyorsun herkes.
Her gün bayram bize da.
Bayram geçti artık.
Biz her gün bayram. Ay Aydın abi vay.
Evet, Diyarbakır'da miskin mi diyorsunuz bozaya?
Alttan karga geçiyor.
Allah ne yapayım, görün işte Haydar'la dövüşüyor. Niye böyle yap?
Heyecan, heyecan olur. Heyecan oluyor bazen işte. Mesut Balaban günaydın kardeşim.
Tamam. Şey, ben mesela falan biliyoruz ya.
Tabii canım o da bilir, o da bilir.
Değil mi?
Ne kadar aşağı gelirse gelsin.
Değil mi? Yani beynim durdu abi bayağıdır.
Aslında şeyi nasıl aldı Haydar abi?
Göz kararı. <laughs>
Zaten ellinin üstünden sonra da. Öyle dedi abi bir şey var.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Türkiye oyun kuşuna geçeceğim buradan.
He?
Bu benim hayvan değil mi?
Çünkü telefonları tasarruflu kullanmamız lazım. Bugün üç tane kuş uçacak.
Ben işte geçen konu çaktım.
Buradan sonra üç kuş var.
Türkiye Kuşu turnuvasına falan Türkiye'de paylaşalım. Orada paylaşalım.
Basri günaydın.
Çünkü oradan iki yüz üç yüz kişi izliyor. Örnek veriyorum, buradan elli kişi izliyor şu an.
Bu saatte uyuyorlardır abi zaten.
Evet arkadaşlar, şey, Türkiye oyun kuş turnuvasına geçiyorum. Haberiniz olsun. Mesut Balaban, bura Ankara kardeş.
Ramazan girdi yine ayarladın mı?
Yok abi çatıda duruyor.
Başlamadım mı?
Şu anda iki yerde var.
Başladı. İçeri inemiyor.
Allah Allah. Oynar lan ama.
Ben şuraya yem atıyordum, oradan yiyor artık gelmiyor
Türkiye oyun kuşu turnuvasına geçtim arkadaşlar. Burayı kapatıyorum şimdi.
Çatıda. Ramo. Bu sandalyeni al.